Ona kahin diyorlar. Öngörüleri hep gerçekleşiyor. Ta ki bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri. Ne zaman bir sarsıntı yaşansa ilk mikrofon uzatılan isimlerden biri. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri açıklamaları dikkatle takip ediliyor. Zira on yedi Ağustos'tan sonra pek çok bilim insanı İstanbul yerle bir olacak derken o İstanbul'da tehlike olmadığına, asıl Düzce'ye dikkat edilmesi gerektiğine vurgu yapıyordu. Dediği de oldu. Sadece birkaç ay sonra. Öngörüleri çoğu zaman nokta atışı oluyor. Şimdilerde ise İstanbul hakkındaki fikirleriyle gündemdeki yerini koruyor. Dikkat çeken tarzıyla ilgi gören jeoloji profesörü Şener Üşümezsoy'dan bahsediyorum. yirmi üç Nisan'da Marmara'da yaşanan sarsıntı sonrası gözler yine ona çevrildi. Kimi meslektaşlarının aksine yüreklere su serpen açıklamalar yaptı. Zira yirmi üç Nisan'dan tam yirmi gün önce dikkat edilmesi gereken yerlerden bahsetmiş, Marmara'da altı altı buçukluk bir sarsıntı beklediğini söylemişti. Söylediği çıktı. Tam da söylediği fayda. Haliyle vatandaşlar ona inanmayı tercih etti. Profesör Doktor Şener Üşümezsoy sonrasında katıldığı bir televizyon programında Kütahya, İzmir ve Tokat için sismik hareketlilik uyarısında bulunmuştu. Çok aktif olan Kütahya Simav, onun dışında belki İzmir Karaburun kesiminde olabilir. Diğer taraftan Tokat'ta böyle küçük faylar var. Tokat'ta Kazova var, oradaki fayda hareketler oluyor. Ama ana fay gibi stres yüklemiş değil. Büyük sarsıntılar iki plakanın birbirine sürtüşmesiyle oluyor demişti ki bu kez de Kütahya'da hareketlilik yaşanmaya başladı. Yaptığı nokta atışlarıyla dikkat çeken Şener Üşümezsoy üstüne basa basa meslektaşlarının aksine yedi üstü sarsıntıyı Marmara'da beklemiyor. Adalar fayı ölü bir fay. Tek risk Kumburgaz fayı demiştim. Var olan ne varsa onu söylüyorum diyen Üşümezsoy açıklamalarına şöyle devam ediyordu. Marmara Denizi'nde bu son sarsıntıydı. Büyük deprem olmayacak dedim. Hemen nereden çıkartıyorsun diye sordular. Istıranca Dağları'nda bütün doktoramı yaptım. Trakya'da, keza Kaz Dağları. Marmara Denizi'nin yapısını çok iyi biliyorum. Sismik kesitlerin hepsi masalarımın üzerinde. Evim onlarla kaplıydı. Marmara Denizi'nde büyük anlamda bu son sarsıntıydı. Önce sekiz diyorlardı, sonra yediye çektiler. iki yüz elli yılda bir olacak savı yanlış. yedi nokta iki için üç yüz elli kilometre fay lazım. Araziye çıkmadan yorum yapıyorlar. Başka tehlikesi kalmadı. Büyükçekmece ile Yeşilköy arasında Avcılar gibi bir sırt var. O sırtın üzerinden yanıltıcı bir fay gösteriyorlardı. Fakat o fay yok. Öyle olunca yalnızca Kumburgaz Büyükçekmece arasında bir otuz kilometrelik fay var. Risk taşıyan fay bu. İşte kırılan ve stresi boşaltan yer burası. Bakın Marmara'da bin dokuz yüz on ikide fay kırıldı. bin sekiz yüz doksan dörtte Çınarcık kuyruğu kırıldı. O zaman Adalar fayı dediğimiz fay zaten ölü bir fay. Kimse Silivri fayı demezken ben konferanslarımda demiştim. beş nokta yedilik sarsıntıda yaklaşık elli kilometre fay kırıldı. Söylediklerim tahmin değil, bilgi. Marmara Denizi'ndeki tek risk taşıyan fay Silivri Kumburgaz fayı.
Birbirini takip eden beş nokta dokuz ve altı nokta ikilik sarsıntı stresini bitirdi. Profesör Doktor şener üşümezsoy Ekol T V'de katıldığı programda da çok dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Kuzey Marmara'da herhangi bir sarsıntı beklemediğini yineleyen Üşümezsoy, Çanakkale ve Bandırma'yı işaret etti. İki tane yedilik sarsıntı olabileceğini söyledi. Üşümezsoy, önümüzdeki elli sene içerisinde Bandırma ve Çanakkale'yi etkileyecek yedinin üzerinde sarsıntı olabileceğini anlattı. Ekol T V'de yayınlanan az önce konuştuğum programında Candaş Tolga Işık'ın sorularını yanıtladığında Marmara'nın güney kıyısında Çınarcık'tan fayının güneye doğru gittiği Mudanya ve Bandırma'dan Sarıköy fayına doğru giden bir fay var. Bunlar parça parça. Marmara'da tek parça giden bir fay yok. Bandırma ve Çanakkale'yi etkileyecek yedinin üzerinde sarsıntı bekleniyor elli sene içerisinde. Bu risk hep vardı. Tarihsel momente bakıyorum. Güneyde Bandırma'dan Biga'ya kadar olan moment kuzeyden daha büyük. Bildikleriyle ona kahin yakıştırması yapılıyordu. Bu yakıştırmayı yapan isimlerden biri de Yılmaz Özdil'di. Yılmaz Özdil'in Şener Üşümezsoy ile ilgili iki bin yirmi yılında Sözcü'de yazdığı kahin başlıklı yazısında şu ifadeler kullanılmıştı. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz görülmemiş şekilde yıkılmıştık. Bölgede taş taş üstünde kalmamıştı. Bilgi sahibi olmak ve okura aktarmak için uzman aramaya başladık. Her ulaştığımız profesör sıra İstanbul'da diyordu. Haritaları açıyorlar, İstanbul'u yıkacak fayları gösteriyorlardı. sekiz büyüklüğünde olacak diyorlardı. dokuz büyüklüğünde olacak diyen bile vardı. Profesör Şener Üşümezsoy'un adını ilk o gün öğrendim. Bir tanıdığımın önerisiyle kendisini aradık. Gazeteye davet ettik, sağ olsun geldi. Uzun saçları, atletik yapısıyla profesörden çok Kızılderili şefi gibiydi. Her gelen profesör takım elbiseliyken o kovboy şapkasıyla geldi. Aykırıydı. Profesör algımızı yerle bir etmişti. Sohbete başladık. Çok süratli konuşuyordu. Dinlerken kelimeleri kaçırıyorduk. Sıra İstanbul'da değil dedi. Dedim ya, süratli konuşuyordu. Yanlış duydum herhalde diye düşündüm. Tekrar ettirdim. Sıra İstanbul'da değil dedi. Ya nerede? Düzce'de. Niye dedim? Kağıt kalem istedi, çizmeye başladı. O kadar pratik ve mantıklı izah etti ki adeta gözümüzde canlandı. Dokuz sütuna manşet yaptım. Düzce'ye dikkat. Dikkat mikkat edilmedi tabii. Kulak asan bile olmadı. Üç ay geçmedi, Düzce yerle bir oldu. Yüzde yüz isabetle gösterdiği nokta kırılmıştı. Geçen süre zarfında adının önünde profesör sıfatı bulunan çok sayıda bilim insanı ısrarla sıra İstanbul'da demeye devam ediyordu. Peki ne yapmalı? Sarıyer sırtları sağlam diyorlardı. İstanbul'da sadece oralarda oturulur diyorlardı. İnsanlar panik halinde Sarıyer'e saldırdı. Villa almak için yarıştı. E merak ettik, Sarıyer'de araştırma yaptık. İstanbul yıkılacak, Sarıyer sağlam diyen profesörlerin Sarıyer sırtlarında ortaklaşa kurduğu villa kooperatiflerini bulduk. İyi mi? elli bin dolara kimse almıyordu. Sadece Sarıyer sırtları sağlam haberlerinden sonra beş yüz bin dolara fırlamıştı. Bilahare tsunami olacak haberleri başladı. Aynı profesörler söylüyordu. Florya boğulacak, Kadıköy sahili su altında kalacak diyorlardı.
Bütün sahillere satılık levhaları asıldı. Milyon dolarlık daireler yüz binli seviyelere indi. Kaçan kaçanaydı. Tapular yok pahasına şakır şakır el değiştirdi. iki B denilen kavram işte o zaman patladı. İnsanlar orman bölgelerine taşındı. Ağaçlar katledildi, siteler yapıldı. Çuvalla paralara satıldı. Tesadüfe bakın ki tsunami olacak diyen profesör arkadaşlar meşhur müteahhitlere danışman olmuşlardı. Bu sitenin o kadar güvenli zemini var ki bakın ben bile burada oturuyorum diyerek o müteahhitlerin reklamını yapıyorlardı. Hatta hızını alamayıp bizzat inşaat şirketini kuran profesörler bile vardı. O günden beri sadece Şener Üşümezsoy'u takip ederim. Başkası ne derse desin, ben onun ne dediğine bakarım. Danışmanlık yapmaz, şirketi yok, bağımsızdır. Bilgisinin gücü bağımsızlığındandır. Saygın bilim insanlarımızı elbette tenzih ederim ama benim açımdan şener üşümezsoy sadece jeoloji profesörü değil, kahindir. Böyle diyordu Yılmaz Özdil. Peki aslında kimdi şener üşümezsoy? bin dokuz yüz elli yılında İstanbul Üsküdar'da dünyaya geldi. Kırım'dan gelen Tatar bir ailenin çocuğuydu. Eğitim hayatı boyunca hep çalışkan, başarılı bir öğrenciydi. İlk ve ortaokulu Çapa'da bitirdiği biliniyor. bin dokuz yüz altmış dört altmış dokuz yılları arasında ülkemizin en köklü liselerinden biri olan Pertevniyal Lisesi'nde okudu. Üniversite tercihini ise İstanbul Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünden yana kullandı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı olduğunda Maden Tetkik Arama Enstitüsü'nde çalıştı. Yüksek lisans yaptı. İstanbul Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde asistan oldu. Istranca Dağları'nda Profesör Önder Öztunalı ile doktora çalışmasını yaptı. Istranca Dağları'nın tektonik evrimini çalıştı. Doktorasını da başarılı bir şekilde tamamladı. Maden Tetkik Arama'da Mecburi Hizmet Sözleşmesi çerçevesinde Balya, Yenice, Edremit ve Kalkım'da Kaz Dağları ve çevresinin jeolojik özelliklerini, tektoniğini ve maden yataklarını çalıştı. Türkiye'nin plaka tektoniği evrimi konusunda yaptığı çalışmalarla doçent oldu. bin dokuz yüz doksan bir senesinde artık profesördü. Kaz Dağları'nın bindirmeli tektoniği ve kuars eksenlerinin deformasyonunun analiziyle profesörlük tezini verdi. Bir süre Almanya'daki bir üniversitede öğretim görevlisi olarak çalıştığı biliniyor. Akademik kariyerinin yanı sıra öğrencilik yıllarında vücut geliştirme sporuyla da ilgilenmeye başlamıştı. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Pertevniyal'de okurken Sultanahmet'te Amerikan dershanesi vardı. Ufak bir halter salonu vardı. İşte orada ufak ufak başlamıştı bu maceraya. Özellikle on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz itibarıyla halkı bilgilendirmek için büyük bir mücadele verdi. Yaşanan acı olayın hemen ardından Marmara'da yüz yıldan beri beklediğimiz buydu. Bundan sonra bu tarz bir sarsıntı yok demişti. Çünkü faylar enerjisini boşaltmıştı. Zira bunun olacağını söyleyen bilim insanının da sonradan aksini söylediğini belirtiyordu. İstanbul'da yedinin üzerinde sarsıntı beklendiği ve acil şekilde tedbirlerin alınması gerektiğini söyleyen uzmanların aksine o Düzce'yi işaret ediyordu. Pek çok uzmanın aksine Sarsıntının yerini önceden tespit ederek ifade etmesiyle bilinen Üşümezsoy, son yıllarda da aynı düşüncesini savunuyor. Milat Gazetesi'nden Özlem Doğan'a verdiği röportajda geçmiş yıllarda şöyle demişti. Herkes adalar fayı kırılacak derken ben Düzce'ye giden faya dikkat çekiyordum. Marmara Denizi'nin kuzeyinde bir risk olmadığını söylemeye devam ediyorum. Böyle bir risk olmadığı gibi bazılarının sürekli dile getirdiği yıkıcı bir İstanbul sarsıntısı riski de yok ifadelerini kullanmıştı. Çok sayıda yayımlanan makalesi bulunan Üşümezsoy pek çok kitapta kaleme aldı. Kendi branşı dışında ekonomi, tarih ve strateji üzerine incelemelerde bulundu. Onun yegane amacı halkı bilinçlendirmekti. Ulusal solda örgütlenme, Kürt kimliği, dünya sistemi ve emperyalizm, petrol şoku ve yeni Orta Doğu haritası, Türk jeostratejisi, yeni dünya petrol düzeni ve Körfez Savaşları yazdığı kitaplardan bazıları. Özel yaşamına değinecek olursak, İstanbul Üniversitesi'nde görevli bir öğretim üyesiyle evlendiği biliniyor. iki bin yılında Hürriyet gazetesinde Jeolog Dedikoduları adlı bir başlıkla yayınlanan haberde Üşümezsoy hakkında şöyle ilginç bir hikaye anlatılıyordu. Yakışıklı bir hoca olarak tanındı. O kadınlara, kadınlar da ona ilgi gösterirdi. Doğu blokundan gelen sarışın kız öğrenciler döneminde sık sık öğrenci işlerinin önünde görülüyordu. Kız öğrencileri arasında hikayeleri dilden dile dolaştı. İstanbul Üniversitesi'nde görevli bir öğretim üyesiyle evlendi. Bu evlilik kürek çekme ve reçel yetiştirme işkencesi yüzünden son buldu. Üşümezsoy yaz kış demeden adalardan yüzerek İstanbul'a dönerdi. Eşi de o yüzerken sandalla yanı sıra kürek çeker, bir yandan da Şener Bey'e kavanoz kavanoz reçel yedirirdi. Tabii ki dayanamamış. Elbette bu gülümseten hikayenin gerçeği yansıtıp yansıtmadığını bilemiyoruz. Öte yandan Üşümezsoy katıldığı programlarla da dikkat çekiyordu. iki bin on iki yılında T V sekizde yayınlanan ve çekimleri Kenya'da yapılan Tropi Türk adlı yarışma programında yer aldı. Bu yarışmada Billur Kalkavan, Hale Caneroğlu, Ertem Şener, Burcu Çetinkaya, Tuğba Özay, Helin Avşar, Esra Ceyda Ersoy, Leyla Bilginer gibi isimlerle yarıştı. Nisan iki bin on üçte ise Show T V'de başlayan Ben Buradan Atlarım'da yarıştı. Hem bilim insanı, hem eğlenceli, hem çalışkan, hem de sportmen biri o. Ben bu kasları masa başında makale yazarak yapmadım. Ben bu kasları sahada yerinde incelemelerle yaptım. Fayları adeta kokladım. Sahadan geliyorum diyordu. Biz de Şener Üşümezsoy'a hayatının geri kalanında sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yaşam diliyoruz.